Bugün Plat üç yeni itemlerle Akali counter'ımıza karşı.
Kaçacaksan kaç. Bana sadece bir silah.
Hadi. Hadi bakalım. Hop. Bam. Ee, yetişemem. Evet.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Şimdi Lissandra sektirmesin diye minyonlara çapraz durmamız lazım.
Bundan sonra kimseden
Nasıl öğretici Kemal? Çok iyi öğretmiyor muyum?
Mükemmel.
Teşekkür ederim. E, niye yapayım? Mükemmellik kanımı. Kemal de jungle. Master. <laughs> Master mı aldın sen? O oyun takibim amına koyayım.
<laughs>
varsa beni sever. Varsa benden korkarlar.
Dürtülmemizde sıfır sıkıntı. Hey hey.
Eski usuller işe yaramaz.
Ama keşke ona bir E denesem ben. Lilia burada.
Nerede? Uf. Emi.
Ama alamadı şey.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Yani bot lane de base atmış, atmasaydı keşke.
Lilia bile bana skill deniyor amına koyayım.
Yolda geçerken alt ormana atarak geçiyor oradan. Yürüyorum.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Ananı sikeyim.
Ananı.
Kule altına gittim.
Lan! Aa! Aa! Aa!
Vuruşu atamadım biliyor musun? Pasifim var diye şey attım. Flash attım üstüne. Ananı sikeyim.
<laughs> Na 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 na. Videoya dislike atmadan geçmeyin anasını avradını sikeyim. <laughs> Nasıl oyunculuk?
Master oynuyorsan bunları yapman lazım ya.
Evet evet böyle şeyler yapman lazım. Ben de ben nereye gidiyorum?
Yoksa Master oynamanın anlamı ne?
Evet evet.
En güzeli de bu zaten.
<laughs> Neden satmıyorsun?
Lan bizim takıma diyorduk yol olacaklar. Utandırıyorlar.
Büyü yaptığımı sanacağım.
Biz bu oyun bot lane'e nasıl kendini taşıtırsın adlı. Kemal harbiden sen bot lane'den kasarsın ha. Yani bak bizimkiler şilleliyor.
Benimkiler yine kesiyor ki ama.
Bizim top lane ölüyor.
Bana ihtiyaç duymuyorlar ki.
Güzel ölüş.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Güzel kaçırış. Aa.
Bir anda gizli gizli ejder yok. Aha.
Gizli gizli.
Geliyor burada.
Ay kapatmadım mı?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Oğlum bunun blue'su da var lan. Kimden aldı acaba?
Benden aldığı gibi duruyor ama emin değilim.
Yok canım. Gerek senden almaya.
Ama ejderha alacağım ya.
Hiç de dengim değilsin ama
Altı mı oldu lan o? Altı olmuş oğlum. Eleman. Bir tık sıkıntıdayım ben.
ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Ejder alıyorum ejder. Biraz sana büyü direnci vereceğim.
Fazla değil, fazla değil. Ya ben keserim de şu an kesmek istemiyorum aslında biraz. İşte bak şimdi keserim. Bir direnci geldi değil mi?
Gölgenin yumruğu annemdi. Benim yöntemlerim farklı.
Oğlum infilak almış eleman. Ama ama her zaman Akali'nin hasarını daha fazla bulmuşumdur. At bir Q daha. Tuttu, güzel tuttu. Teşekkür ederim. Aha. Ne yapacaksın şimdi? Ay ananın W şey E gibi.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Yok abi. Ben Lissandra oynayınca karşı assassinlerin nasıl hissettiğini anladım şimdi.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesin.
Ama yani keşke uyumasanız be.
Oğlum onlar kendi başına kesiyor ki zaten. Gel sen şeye öyle, Lilia'ya öyle, Lissandra öyle. Lissandra şurada bu arada.
Hı hı. Bu niye altı level ya?
Aha. Hırs çıktı. Lissandra da orada.
Öldüm öldüm.
Dengeyi boş ver.
Lan o kadar da dedim ya.
Hesap sormaya geldim.
Kanka daha ulti yemişim. Standayım yani. Söylesen ne olacak amına?
Baştan diyorum Lissandra geliyor. Hiç Lilia'yı görmeden dedim. Aha, çok güzel. Çok güzel.
Akılları varsa benden korkma. Oh acı ama
Çek o çizgiyi ultiyle.
Kaçarım ben amına koyayım. Bu çocuk kaçar. Öldürürüm ki. La öldürürüm la ben.
Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalısın.
Ananı çok gaza geldim.
Kanka öldürdün ya.
Çok gaza geldim. Çok gaza geldim. Flash var mı bu eleman? Çok gaza geldim.
Yok öyle.
Neydir size?
Video çekiyoruz.
Ee, merhaba arkadaşlar. Ben e, arkadaşlarımın yanına geldim. Bunları
Lan nereye gidiyor bu karakter ya? Ver bot ver. sekiz yüz elli item beklemem lazımdı ama. Aşağı. Oo, Lilia üç sıfır.
Eski usuller işe yaramaz.
Fiora veriyor eline.
Sıkıntı yok. Az bekliyorsun kardeşim.
Bizim jungle fit diyor.
Kazanıyoruz ya.
Aa Kemal'miş. Kemal nasıl? Bunun mid lane'de ne işi var? Hem bu... Uy ha? Ne vurdu lan? İyi vurdu lan.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Sen tamam gidelim bot lane'e nedir yani? Ya ben bunların ikisine karşı nasıl oynayacağım ki?
Bunlar ne yapıyor ki midde amına koyayım?
Ne bileyim.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Bilmem.
Gideyim de bari alamet alayım.
Bak iki, iki v bir lane nasıl oynuyor görüyor musun? Mükemmel oynuyorum ya. Kayısı ölmüş bile.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Hmm. Ultisi oğlum can da fazla lan.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Mid'e gelip öldü gittiler ya. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şeyi kesip öldüler.
Lissandra'yım.
Öldür onu.
Çok gerekli ya Lissandra'nın harbiden ölmesi. Ben nasıl göremem?
Hissetmeyeceksin bile.
Kaçırmayacağım. Kaçırmadım.
Gel de gel.
Oo, Morde <clears throat>
Ultin var. Ultin var yani. Ultin var. Ananı sikim ultin var ya.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bana R atarken R atsan anasını sikeceğim. İçeride. Kafanı sikeyim senin.
Biraz ofansif oldu ya sen.
Kanka adam bak Fiora genge gittim. Bizim adam da Morde. Fiora ultisini attı, W'sunu da attı. Bak ultiyi koysa içeride kesecek. Ha şimdi kule altında açtı ulti. Ölecek o canla ki. Adamın hiçbir şey yokken gelip atsaydı onu. Kesemedi de.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Ben mid lane'i saldım ya, sen farm yap. <laughs> Takılıyorum ben. <laughs> Geliyorum geliyorum. <clears throat> Geliyorum canım. Sakin.
Bundan sonra kimseden
Öldü ki.
Ejder alayım.
emir memir almam.
Şş. Lan. Geyik. Bırak lan çocuğu. Şş. Allah geyik. Öf verecektim. Güç.
Ben Kingo'nun yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Gel buraya. Salak herif.
Bottan da kule açalım.
Sen al al al. Onları al. Ben birazdan dalına vurmaya geleceğim. Tamam lan sal kuleye sal lan.
Bu sefer biraz daha Benim tek kuralım
Bütün pletleri almış. Lan sal.
Kafam düştü lan.
düşmanları elimden kaçırmamak.
Lan, lan oğlum lan. Şimdi ne yapıyorsun? Hey ya ne yapıyorsun lan? Şey. Pink nasıl gösteriliyordu ya? Lissandra size geliyor.
Beni durduramazlar.
Kemal gir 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 gir. O amına koyayım dedim ki.
Kanka ölmedim gel. Şimdi öldüm.
Ananı sikim hayat.
Hmm. Hmm. Çık çık. Zınk.
Lan bizim bot lane nerede?
Burada.
<clears throat>
Manası yok kanka adamın. Gelsin ne yapsın.
O kadar ittirmeyi biliyor ama taşak.
Kanka ejder alametlerle bitireceğiz bu oyunu. Sen rahatıya bak.
<laughs> Rahat de. Bravo. Slow keke. Ver. Ben niye bunu aldım ya? Ben bir şey diyeyim mi sana? Fiora'yı siktir et. Ben şey alayım. Ben şey alayım. Neyse para biraz dursun. Orayı kötü oynadım ya. Lissandra'yı ultiyle kesebilseydim.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak.
Bu. Ya nedir nedir? Eşek gibi dürtüyor.
Akılları varsa benden korkarlar.
Ucu nereye varacak sanki? Tek atar. Öldürürüm lan bunu. on saniye ölüyor. Emi. Lilia bir yerden çıkmazsa.
Farm al biraz. Farm amına koyayım.
Eski usuller işe yaramaz.
Salak.
Orada yine öldü.
Bu mu güçlüymüş?
Öyle üstüme yürümezsen bacını sikerim. Ya baba ama tim çok kötü ya.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Flash mlash bir şey yok mu ya? Lan lan oğul.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Gel buraya.
Lia nasıl öldü lan içeride?
Aa.
İçinde Lia yok ha. Çık çık. Yürüyorum.
Öldün ki zaten. Heh.
Aha öldü salak.
Ölmedi.
Aa ölmedi.
Bana keyif,
Onun orada.
Ulti açtım koşuyorum.
düşmanlarıma acı.
Orospu çocukları.
Çok iyisin. Çok iyisin lan. Süleymancı.
Gel ulan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> Çok iyi be.
Gel lan buraya.
<laughs>
Bin gold aldım. Daha bitti mi maç, ben sana söyleyeyim.
Canlarını teker teker al. Öylesi daha hızlı ve temiz.
F F atsınlar.
Orada <clears throat> şey ulti açmış ya.
<laughs>
Ben sanki oradan kaçtım ya. Base'deyim zannediyorum kendimi. Dedim bu ultiyi nereye açtı? Sen vuruyorsun ya onlara. Diyorum lan bu kime sıkıyor?
Büyü
Bir baktım mermiler yanımdan <laughs> geçiyor. Oyun takibinde benim gibi olun.
üç kill aldım. Paraya bak.
Oğlum ya roam atıyorum. Milleti kastırıyorum. Kill falan alıyorum da X P'de farmda çok geri kalıyorum ya.
Tamam, bu iş bende.
Fuck nasıl yapalım?
Gideyim bir tane daha alamet alayım.
O zaman doğru zamanda roam atacaksın Ürz.
Ama yani takım öyle bir zamanda şey oluyor ki daha götten yiyorlar. Ne yapayım? Atmak zorunda kalıyorum. Ay ana sikim. Ay ana sikim. Vay ananı sikim.
Terbiyesizliğin ben bir anlamı anlamıyorum.
Bot diff harbiden bot diff. O kadar kasmış halde ne yapıyor ya?
Oy.
<clears throat>
Koşuyor he.
Ultisi yok.
Ananı sikeyim.
Öldün ki.
İki kişi buradan çıktı amına.
Ben yirmi gold bekliyorum ama. Öldük. Helal lan. Hmm.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Çek adamı da iyicene öldürsün seni geri zekalı.
Elin çabukmuş.
Gideyim ejder alayım.
Aynen sen alsak alsak bir ejderden oyun alacağız. Bu eşeklerle yolu yok bunun. Yolu yokuş ama yok yeniden. <clears throat>
Zamanı gelmişti.
Anam vermiyor.
Yani bu kadar kasıp yani takıma yansıtamamak, bomboş ortalıkta dolaşmak. Bizi kesiyorlar.
Kim sen mi?
<clears throat> Niye o? Benim her zamanki halim o. Niye kendime flame atayım oğlum?
Hızıma yetişemez.
<laughs> Rutinim o.
E ile gelsene ya, bir şey deneyeceğim. Ulan ben işi almış herif.
Şimdi kendime geldim.
Ha, öyle mi? Girerim ha.
Kolay oldu.
Arkadan kapatıyorum pijleri. Ama çok arkadan kapattım ben. Niye böyle oldu ya? Bu Jhin hala ulti multi atıyor ya.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
O da ölmesi lazım. Ölmedi mi?
Öldü öldü.
La bana salın la. La öldürürüm la. Bu arada şu sabahtan beri dediğim lafı bilmiyorsanız hard kapitalizm. Allah Allah öldürdü. üç videosunda bir replik.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var.
Ben dedim
Tamam Master.
Ben de iyice LoL'cu oldum ha.
bitti diye ya.
Da kanalı LoL videosuna çeviriyorum. Statera gibi. <clears throat> Hikayesini falan anlatırım karakterlerin. Taşıyor farkında mısın? Freemaster.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Harbiden Freemaster. Biz öldük mü bir tık? Ben girerim ha ona. Ama... Aa, salağa bak, gördün mü? Benşili Lissandra'ya şey attı. Ulti attı.
Atar kanka.
Kurallar beni kısıtlıyor.
Vay dana. Gir lan gir. Şş, gir lan.
İhtiyacı olanlar uysun.
Sen gel buraya. Kanka kanka tek atmasaydınız ya. Ya abi ben bu bot lane'e güvenip girmeyeceğim ya. Da girdiğim yerde taibesin ama bunlar nasıl gelecek?
Ne yapıyorsunuz lan? He? Kaçmayın lan!
<laughs> Gel lan. <laughs> Gel it, iti kovan.
<laughs> Nasıl koşuyor abi? Ya hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs> Nasıl kovduk?
Dümdüz koşuyorum. Kaçıyor bana.
İti kovan gibi kovduk.
Vallahi kovan gibi.
Paşinyan. Paşinyan. Ne oldu Paşinyan?
Bak sadece düz yürüdüm. Kayısa gitti kill aldı gördün mü? Bak hiçbir şey yapmama gerek kalmadı.
Evet. Keşke biraz daha yürüsem <laughs> çünkü götünden sikecekler biraz.
Yürüyorum mesela biraz daha.
Uy ha? Ultisi yok ki.
Peki.
Kesemeyecek ki. Bari bunu izlettirim. Ben güzel bir... Evet. Pentakill.
Gördün mü? Bir kere yürüdüm. Quadra aldı adam. Sadece dümdüz yürüdüm yani.
Fiora'yı da kessin. Yürü. Fiora.
Hadi dive. I am coming.
Hadi hadi go go go. Go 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 go.
Peki don't panic mi?
Oğlum sen beşte beş. Evet beşte beş e, videosu.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Nasıl clickbait? Kai'Sa Pentakill.
Parantez içinde ben atmadım.
<laughs> Harbiden öyle yazacağım. Parantez içinde ben atladım.
Herkesin zayıf noktası.
Bir tane de bana sıksın ya. Şimdi bak bana oturacak o. İzliyor musun? Sık lan. Kime denk gelecek? O adam oldu.
<laughs> Beni bekliyor ya atmak için. Yavaş yavaş. Az yavaş. Biraz kulenin içinden çıksınlar.
Aynen.
Güzel.
Urus çocukları.
Uy ha?
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Ah be, Q'yu atamadım.
Ah! Öl lan! Ignite de atmıştım ya. Kamerayı görmeden oynadım orayı bildiğin.
Lili'yi biraz çıldırtalım.
<laughs> Why so S? Free. Akla. Dur dur. Kanalın adını yazayım. So easy. Takip edersen sevinirim.
Gölgenin yumruğu annemdi. Benim yöntemlerim farklı.
Evet. Ben e, dediğim şeyi yerine getirdiğimi düşünüyorum Kemal. Zonya'm da varmış demin atmamış. Yani ben Counter'ıma karşı oyunu kazandım abi. Şunu görme, şunu görme. Görme bunu.
Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim.
O ne? Oy, oğlum ne yapıyor bu? Öldük. Uy.
Adam kanka yirmi üç beş. Devamda ben getireyim.
Gir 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 gir. Gir. Gir gir gir. Ben sana gazı verip hiçbir şey yapmıyorum ya. Gir.
Evet.
İnsanlara gelsin sana tek atsın.
Bakıyorum zaten.
La bir bait la la.
Ruh alayım.
La oğlum lan bait la la.
Ben de ruh alayım.
Ruf, tamam ben de kuleye alayım.
North'a karşı jungle yok.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
<laughs> Gel buraya. Ben şeydeyken skill atamıyor muyum ya? Ah be! Deniyoruz, bir şeyler deniyoruz. Okyanus mu leş?
Bunlar niye bu kadar çıldırmış ya? Oy.
Ben King Kong'un yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Hiç yürüyesim yok ya oraya.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Mecbur yürüyeceğiz. Ee, bari supportluk yapamaz. Kapat onu.
Bir tane de Fiore'yi kesin. Gel lan buraya.
Beni durduramazlar.
Yazık günah amına koyayım ya.
İstiyorlarsa denesinler.
Ben ne yapıyorum abi? Ben şu an millete ne izlettiriyorum? Allah Allah. Lissandra ile bir v bir atmak istiyorum ama biraz zor sanırsam.
Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elinden kaçırmamak.
Neredesin lan? Şşş, Seviyorum. İyi. Evet.
E dedin kestiler kanka.
Bir tık baydı sanki ya. Oğlum adamın yanında kaç ya. <laughs>
Hı. Adam yine penta atacak amına koyayım. Al tanklıyorum hala. S.
Bunu yapmanın tek yolu
Yalvar ki. Babam için. Baba kim? Dur lan oyun bitmedi. İtem alım. Neye gidip ulti bir şey bitirecek ya.
kendini tutmak hiç bana göre değil.
Vurmuyor ki ne ki.
Uy.
Milyonlar kesecek her şeyini. Şu attım. Öldü o.
Uf. <laughs>
Canlarını teker teker almalı. Öylesi daha hızlı ve temiz.
Abi oyun çok toksikleşti ya. Bir çerez yazdık oyun bitmeden.
Lilia yüzünden ya. Hiçbir şey yazmamıştık ki oğlum. Adam tuttu yazdı işte Master Free sağ tık atıyor. Sonra biz başladık yani.
Hero başka ne yapıyor ki? Ben onu anlamadım. Master'dan ne bekliyor?
Akılları varsa benden korkarlar.
İşte ne yapıyorsun lan? Hey, o. on üç level kalmışım ya.
Sessiz keseceğim seni. Bu.
Harbiden bir tık etme Morde etme. <laughs>
O kadar da gaza gelmese mi acaba?
Kestiler ki Morde'yi amına koyayım.
Dört kişi tutup sikecekler değil mi anasını?
<laughs> Harbiden.
<laughs> Aynen toplandılar bak bak bak.
Daha iyi.
Gelmeyin lan. Ben bunu bu halimle keserim de. on üç levelken.
Bende ne varmış? on üç level neydi amına koyayım Onur?
Ya kanka saldım ben oyunu biraz ya.
İşe yaramaz.
Şeref.
<laughs> Dur ya biraz da burada triggerlıyor. Toksiklik.
<laughs> O Koysan'ın attığı damage farkına bak oğlum.
Çıktı.
İkisi de çıktı ya.
<laughs> Ya. Lan! <laughs> Gelin lan. Şey yapmadık mı? Arkadaş ekleyip yazmadık mı? Toksikliğin hard seviyesi. Evet. Bugün de ne kadar toksik olduğumuzu videoda bir kez daha kanıtladık. yirmi yedi dakika çok güzel, temiz. Bomboş bir oyun.